Allah Melis.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Ben Hale ablamın sevdiği kurabiyelerden almaya geldim. Canım çekti de.
Tamam, hemen hazırlayayım. Sen de otur istersen biraz. Tamam.
Günaydın Melis Hanım. Nasıl da naz yapıyor görüyor musun?
Oğlum sana bir şey soracağım. Sence bu kız sana bakar mı Şenbak? Allah aşkına söyle, bu neyin kafası? Lütfen bunu bana izah et. Hadi bekliyorum.
Namık.
He.
Dün akşam Melis Hanım'a bir şiir yazdım.
Şiir mi yazdın?
He, diyorum ki götürüp ona vereyim ha.
Allah'ım. Şimdi diyelim ki şiir yazdın, tamam. Götürdün verdin, ona da tamam. Okudu, ona da eyvallah. Gelip boynuna mı atlayacak zannediyorsun sen? Dangalak mısın evladım? He? Hı? Ayrıca bak, Seval yengene söz verdim. Bu işleri bıraktım dedim. Yanımda oturma, uza git, yürü.
Yok yok, ben kesin kararımı verdim. Götürüp vereceğim.
Arkadaşım sana gitme götürme diyen mi var? Ya bir git yanımdan, yengen gelecek şimdi. Ne yapıyorsan yap, yürü yürü.
Tamam.
Melisciğim, bir dakika bakar mısın canım? Bunlar da taze çıktı. İlave edeyim mi? Koyayım.
Olur, çok da güzel olur. Şöyle ortaya koyarsak.
Tamam canım.
Melis şiirimi okuyup işaret verirse bu iş oldu demektir, kurban olduğum Allah.
Poşete koyayım canım.
Hiç gerek yok, arabayla gideceğim.
Peki sen bilirsin. Buyur.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun.
İyi günler.
İyi günler. Çok selam söyle.
Güle güle Melis Hanım.
Ne oluyor lan? Ha? Ha?
<clears throat> Çay içiyorduk abi.
Evet.
Ben sizi tahsilata göndermedim mi lan? Ha? Yine o kızın peşinde misin lan sen yoksa?
Kız mı? Ne kızı abi? Yok kızımız yok. Vallahi yok. Çay içiyorduk öyle değil mi?
Çay içtik.
Çay içiyoruz.
Benim midem kötüydü. Bir soda içip üstüne bir ıhlamur içtim abi ben.
Namık ne oluyor burada?
Şey yani...
Sen Kenan Bey'e onunla çalışmadığını söylemedin mi?
Namık? Ne diyor lan bu kadın?
Yanılmışım. Sana güvenmekle hata yapmışım ben.
Kenan Bey artık sizinle çalışamayacağız. Evet.
Vay be. Ben de seni adam zannettim de yanıma aldım be. Tüh, Allah cezanı versin seni. Bir kadın ağzına bakıp mesleği bırakıyorsun. Helal olsun vallahi Namık.
Ne mesleği be? Meslek mi diyorsun sen buna?
Ablacığım sen oradan araya girmesen diyorum. Biz burada erkek erkeğe konuşuyoruz da. Ulan Namık, bittin sen lan. Görünme lan bir daha gözüme. Hayvan herif. Yürü lan, Cuma'ya gidiyoruz.
Yürü lan Namık, sen de Cuma'ya. O mafya kırıntısı gidiyor. Sen mi gidemeyeceksin? Yürü!
Evet.